Videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle Elcan'la birlikte clutch atacağız. Evet, ilk clutch, ilk clutch kartoz kovası. Hayır. Oğlum durun ya. Bu, ben bu şeyi kırayım bir botu. Game moda geçiyorum bu arada. Şunu al. Şuraya koy. Şunu da kır.
Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Evet. Abi şimdi
Clutch atacağız arkadaşlar Ömer'le
Paganini Omar
evet, clutch
birlikte.
öldürüldü.
atacağız. Hadi bakalım. Yes. Aha.
Paganini Omar öldürüldü.
Ee, burada bir şey olması lazımdı. Aynen. Saman balyası. Saman su kovasıyla atıyoruz. Lan! Oha oğlum, bununla mı atamadık? Durun durun, ben clutch noob'uydum.
Paganini Omar öldürüldü.
Evet, şimdi bu sefer su kovasına.
Paganini Omar öldü.
Oo, bu arada iyi clutch'tı.
Paganini Omar öldürüldü.
Ben ben alamam.
Şimdi ise saman balyasıyla clutch. Tekte. İskeleyle bu arada atmayacağım. İskele imkansız olabilir.
İskele ne?
İskele işte şu. Merdiven ya. Biz dövüşte kullanıyorduk
Ölürsün,
Paganini Omar
böyle.
ölürsün.
öldürüldü.
İşte böyle ya. Aa, buraya koyamıyorduk. Neyse. Aynen hadi. Yes.
Bir tane ben koyabilir miyim?
Maalesef. Şimdi ise bot clutch atacağız.
Paganini Omar öldürüldü.
Zaten atamayız da. Böyle koyacağım. Atmıştım ama ben. E, o videoyu izleyebilirsiniz. Çıkan kartlar dolu koyabilirim. Hadi. Oha, attım bu arada. Abi bu kontrolle bu arada sadece mümkün olabiliyor. Mümkün olabiliyor da öbürlerinde.
Bu ne kontrol lan?
Bu kontrollerde daha
Bu aynısını
Paganini Omar
kolay oluyor.
yap.
öldürüldü.
Ulan sen de sussan artık ya. Benim kontrollerim, ben yapacağım. La yanlışlıkla. Dur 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 dur. Kendim ok atacağım. Bir dakika durun, şöyle yapacağım.
Ölürsün.
Ölürsem video değil seri biter. Hadi bakalım, hadi bakalım. Lan! Yine bot clutch. Abi bu arada üçte attım ha.
Elindeki ne bu arada? Bu ne?
Nautilus kabuğu.
Bu ne?
Nautilus kabuğu. Allah. Sol elimize alabiliyoruz Nautilus kabuğu, ok. O bilmediğiniz bilgiler, onda da söylemiştim bazı şeyler. Sadece bunlar ikisi değil.
Arkadaşlar kendi mi yapıyor bu sence de?
Of oldu. Hmm. Neyi kendim yapıyorum?
Arkadaşlar.
Paganini Omar öldürüldü.
Öldürüldüm mü?
Paganini Ömer.
Cinayet.
Bam gittim.
Bu arada Skibidi tuvaletin ya.
Sen bana lazımsın. Her şey, her değil yanımda.
Ne?
Ben
Oo, attım lan. Oha, iskeleyle clutch. Düşünsene bir.
Clutch, ben de atarım onu.
Oha. Oğlum iskeleyle atılamıyor ki. Ben sadece bir kere attım, bu
Ben de atarım.
Paganini Omar öldürüldü.
iki oldu.
Ben de atarım.
Onun da da şey koymamıştım bir de kendim. Bir yere kendim böyle koydum, daha sonra atladım. Yani ben böyle kendim koyarak şey yap.
Ne yapıyorsun ya?
Bot clutch atıyorum oğlum.
Bot ne?
Bot işte tekne.
Tekne, tekne desene. Bot ben ne bileyim ben.
Bot yani bot İngilizce işte. İngilizce hiç mi yok?
Hayır.
İngilizce nubu.
Evet. Ne yapıyorsun ki?
Kısacası. Bil işte oklayınca daha da kolay atabiliyorum. Bak şimdi böyle mesela. Ne? Niye oluyor? Ama neyse.
Arkadaşlar oyundan çıkıyoruz.
Ee, şimdi ise abi inşallah ban yemeyiz de. Şimdi başkasının sunucusuna giriyorum. Çok... Ne? Oğlum kapattı dünyayı, neyse. Diğerine girelim.
Banladı mı?
Bitlord'un yok banlamadı. Dünya şeyi. Aa, Angry Bird. Kerem.
Sen hangisine girmiştin?
Ben şeyi. Ee, lan güncelleme mi gelmiş ki?
Kerem nol sekiz.
Ana.
Oyuna mı?
Evet oyuna bak on bir diyor şunda. Neyse ben Pitlord'a gireyim.
Ne on bir diyor?
Pitlord. Pitlord kardeşimiz bu arada İngiliz.
Dövüşme yerine, diyor, yerine mi giriyorsun?
Hayır. Bilmiyorum bunu.
Bu ne? Donuyor mu?
Donmuyor oğlum, giriyor işte. Hiç mi Minecraft? Adam diyor bir de iki bin on altıdan oynuyorum diyor. Yalancıymış demek.
Yalan değilim.
Yalancı.
Ben iki, ikiye, ikinci sınıfa gidenden beri oynuyorum.
Yalancı. Yalancı. Yalan. Yalancı. Yalancı.
Ben giden beş yıl, beş yıl.
Yalancının tekinin düzenbazı.
Ben iki bin on sekizden de oynuyorum.
Yalancının devi.
iki bin on sekizden de oynuyorum.
Yalancının tekinin düzenbazı. Durun bu arada oyunu güncelleyeyim ben.
Yükleyecek misin bu oyunu?
Hayır, güncelleyeceğim tabii.
Bir daha, bir daha yükleyeceksin.
Minecraft.
Minecraft.
Adam nasıl güncelledi? Ben dün güncellemiştim zaten de.
Güncelleme bir daha P U B G'de olur.
Oğlum P U B G, P U B G'den nefret ediyorum bu arada.
Sen oynamıyorsun diye nefret ediyorsun.
Oğlum oynadım işte. Şeyde oynuyordum komşuda. Neyse Lifeboat'a giriyorum.
Komşu kim?
Komşu komşu şeyde ya biz
Neyse.
Sıfır arkadaşınız
İstanbul'da mı?
Sıfır, evet.
çevrim içi. Bir tane yeni arkadaşlık isteğiniz var.
İstanbul'da komşum vardı da.
Türkiye'de mi? Yoksa İstanbul? Yoksa Ankara?
Tür Mal mısın oğlum?
Lifeboat'a hoş geldiniz.
Türkiye, İstanbul zaten Türkiye'de. Aynen, şimdi devam. Neye girelim? Hangi oyuna girelim kanki? Ee, mini oyun seçiciden Bed Wars mı oynasak?
If you know more than one
Yok, Bed Wars kötü.
Buna gir.
language, check out L B S G Net Translation Program to help you.
Bed Wars kötü. Neye girelim? Neye?
Güzel değil mi?
Oğlum o Bed Wars. Bed Wars işte. Oğlum sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bu arada sen tamamen... Bu arada arkadaşlar yalan diyor. Yani iki bin on altı on altı yok.
Ben ayrı Minecraft oynadım.
Ee, yok.
Ben bunları oynamadım ki.
Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun?
Ben ayrısını oynadım.
Paganini Omar oyuna katıldı, bir
Evet.
Paganini, Paganini ayrı oynadım.
sekiz. Arena Waves of Zombies oynuyorsunuz.
Birinci kişiyim bu arada.
Sıfır arkadaşınız çevrim içi. Bir tane yeni arkadaşlık
Nasıl zıplıyorsun lan?
Bir tane mi?
isteğiniz var.
Bir dakika.
New Climb oyuna katıldı, iki sekiz.
Bir tane arkadaşımız var diyor. Bir dakika, arkadaş isteği.
Rashedas.
Bir dakika çık gir. Yeniden bakalım diyecek mi öyle? Ana bir tane. Biri bize arkadaşlık isteği göndermiş. Lifeboat'ta inşallah Nuri falandır.
Sıfır arkadaşınız çevrim içi.
Arkadaşlar Azerbaycan dilinde konuşmak istiyorsanız like atın.
Bir tane yeni arkadaşlık isteğiniz var.
Ama biliyorum ki like atacaksınız, Azerbaycan dilinde konuşuyorum. Nasılsın?
Lifeboat'a hoş geldiniz.
Yaxşısan?
Ne diyor lan bu?
Nasılsın? Yaxşısan?
Bir dakika.
Yaxşısan? Ha?
Aa Nuri bana...
Salamlar. Azerbaycan'dan konuşuyorum ben. Ne tersana? Ne tersana? Ne tersana? Evet arkadaşlar, böyle bunları biliyorum. Ömer'le öğreniyoruz Azerbaycan dilini.
Evet yani abi.
Ömer öğrenemedi, ben öğrendim.
Şimdi evet maalesef ama şimdi şey liselere falan gideceğim. Orada birazcık öğreneceğim tabii.
Biz Azerbaycan'da yaşayacağız daha.
Bir sonra.
Bakü'de.
Evet şimdi Şeki'deyiz de.
Inappropriate.
Şeki yok. Ohut. Ohut mu derler?
Okudu mu derler bilmiyoruz valla.
Paganini Omar oyuna katıldı, bir sekiz.
Bilmiyoruz.
Lütfen yazın
Bu
Zombie Run
Azeriler.
dedemgil, dedemgil kalıyor.
Make It to the End oynuyorsunuz. Sıfır arkadaşınız çevrim içi.
Gil ne oğlum?
Sıfır tane yeni arkadaşlık isteğiniz var.
Dedemgil. Oradan zıplamak olmuyor.
Gil ne?
Dedemgil.
Gil ne oğlum? Azerice konuşuyor adam.
Babaanne, babaannemle dedem.
Oğlum ne diyor lan bu?
Hayır.
<laughs> Ne diyor? Hayır.
Yok.
Hayır.
Arada Azerbaycan dilinde konuşabiliyorum.
Sirken Osei oyuna katıldı, iki sekiz.
Bu videonun E, ahırına kadar Türkçe <laughs> Azerbaycan dilinde konuşacağım.
<laughs> Ne diyor lan? Ahır diyor. Ahırı ahırı mahırı karıştırdı. A, at mısın oğlum? At mısın ahır?
Konuşacağım.
At mısın oğlum ahır diyor.
Netersen? Ömer kardeşim burada diyecekti.
Bu ne lan?
E, parkur eləyir.
Ne diyor lan bu?
Kardeşim. Biz Azerbaycan dilinde konuşabiliyoruz.
Garda. Aa bu arada şey kar kardeş kardeş mi demek?
Azerbaycan.
Çünkü şeyde diyorduk bu şeyleri.
Kardeş diyorlar, kardeş.
Bazı e, şeylerde diyordu.
Azeri, Azerilerde.
Tiger Gamer doksan dokuz bin
Azerilerde
Ulan nasıl ya?
beş yüz dokuz.
Oğlum bu arada a, şey salam şey demek değil mi o sosis gibi bir şey vardı.
salamlar diyor. Ben bilmedim ne diyor. O salam, salam kolbasa demek değil mi?
Jordan Faun otuz sekiz bin dört yüz elli üç oyuna katıldı, dört
Değil mi? Bilmiyorum.
Bizde
Sen nasıl
sekiz.
öyle.
oluyor?
Bizde yani öyle işte.
Yavaş yavaş zıplasana.
Oğlum ne yapayım şimdi?
Gerizi.
Geri zekalı.
Geriz, geriz.
Geri zekalı.
Geriz.
Romney sıfır sekiz bir altı oyuna
Geri zekalı.
Geriz.
katıldı,
Geri zekalı.
YouTube'a, YouTube'a siz izlediğinizde on altısında izleyeceksiniz arkadaşlar.
beş sekiz. Romney sıfır sekiz bir altı oyundan ayrıldı.
İki gün sonra koyacağız.
I S H Surmom elli iki oyuna katıldı,
Öyle mi Ömerciğim?
Evet.
beş sekiz.
E, sabah mı koyarsın?
Aynen öyle. Adam bu işi biliyor ya.
Düşeceksin burada. Biliyor.
Düşmeyeceğim. Ben bu parkuru bitirdim biliyor musun? Şu küçük küçük oluyor.
Voting has ended.
Ulan nasıl tam bitiriyorduk ya.
Storms Metlan with bir vote.
Düştün mü?
Yo şeye geldik. E, oyun başladı. Hadi bakalım.
Oyun değil mi?
Zombi zom, yo oyun oyunu bekliyorduk.
Master Fisher yedi oyuna katıldı, altı sekiz.
Aynen zombilerden falan kaçacağız.
Takımınız, Grey.
Böyle bir şeyler var işte.
Zombie Apocalypse Run oyununda en sona ulaşmak için mümkün olduğunca hızlı.
Durun ya bir de kontrollerimi böyle şey alayım ben.
Öleceksin ya.
Ölmeyeceğim merak etmeyin. Şimdiden mikrofonu kapatıyorum. Hmm.
Sirken Osei got rekt to death. I S H Surmom elli iki got rekt to death. I S H Sur
Arkadaşlar bay bay, şu anda çok büyük bir sıkıntımız var.